Bir buçuk saat kuruma molası verdik. Yine sis çöktü.
Benim kafa sağlamdır, merak etmeyin.
<clears throat> Oy ay ay. Oy anam, oy battım. Samistal Hazındak arasındaki yolu yürüyoruz. Bayağı bir ıslandık. Şu bulutların olduğu yerin yukarısı biraz daha yukarıda. Yarım saattir yürüyoruz. Samistal, orada biraz kuruduk, çay içtik. Şu an tarihi yolda yürüyoruz. Tarihi yol dediğim patika. Şu an aşağısı Palovit Deresi. Amlakit Yaylası'nın üstü. Şu an e, varmaya çalıştığımız yayla Hazındak. Yaklaşık altı yüz yedi yüz metre kot kaybederek doğanın yağmur sonrası güzel manzaraları mesela. Bakalım becerebiliyor muyum? Bulutlar geliyor. Harun!
Evet, Samistal'dan aşağı geliyoruz. Hazındak'a doğru.
Filo ve
Beni bu yaşta buralara getirdiniz ya.
<laughs> oğlum ne var lan yaşında? Gencecik adamsın. yirmi dokuz görünüyorsun. Bu arkadaş ne diyecek buna? Filo ne diyorsun oğlum? Sen bize kızgınsın biraz.
Beni çok geç.
Samistal Hazındak yolundayız. Şu an bir çok kaygan bir yolda katır geçirmeye çalışıyoruz. Ben de bunu çekiyorum. Çok az kaldı. Kotençur, Amlakit, Palovit Deresi. Duman geliyor her zamanki gibi. Tatar Dağı.
Aşağısı bayağı yüz yüz elli metrelik bir uçurum. Şöyle Palovit Deresi'ne gidiyor. Allah korusun. Çok tehlikeli. Hayvan ürkmemesi lazım. <coughs> Şöyle bir yükseliyor. Samistal Hazındak yolunda tehlikeli bir yer vardı. Az önceki videoda göreceğiniz gibi.
Ne yapayım?
At, katır boşaltıldı.
Yok yok.
Harun Aga geçirdi hayvanı. Şu an tekrar yükleme var.
Onu, onu buraya, onu al onu.
Diğer katırlar devreye girdi.
Heh, koy onu şimdi.
Bütün eşya şu an döküldü. Şuradaki yerden geçmek çok tehlikeli.
Ha dur bir şu kal.
Aşağısı oldukça derin bir uçurum ve yeni çöktüğü belli oluyor.
Ağzını mı bağlı?
Tekrar hangi coğrafyada olduğumuzu hatırlamak için.
Ağzını bağlayalım mı onu?
Palovit Deresi, yukarısında Tatar Dağı, bulutları çekiyor. Karşıda görünmeyen yerde Kotençur, aşağısında Amlakit Yaylası. Şu an yine görünmemekle beraber e, Pocket ve Sal e, görüş açısında e, on on beş dakikalık yürüme mesafesinde inşallah şey
Peyniri yemez.
Koyun peyniri yemem.
Ha, Hazındak Yaylası'nda
Pe koyun...
Ne yok lan
Turist Ömer abi, Reyhan abla ve Mert kardeşimizin evindeyiz.
Kahvaltı yapıyoruz.
Kahvaltı yapıyoruz, evet. Dün ıslandık, sağ olsunlar kurttular.
Reyhan ablanın kahvaltısına bakıyoruz.
Reyhan abla ne diyorsun? Ne yemem dedin sen şimdi? Niye yemiyorsun sucuğu, yumurtayı?
Sevmiyorum.
Yap açıklamayı yap, konuş kamera.
Se- sevmiyorum.
Sen nereden buldun böyle ucuz hanımı ya?
Masrafsız.
Evet Oya abla ne diyorsun? Oya abla da yine değişik değişik yiyeceklerinden yiyor.
Ya hocam, Dün şey dedi ki,
Zoomluyorum ya, evet. Bu bir skandal. Sucuklu yumurta varken ot çöp yiyor kendisi.
Harun dedi ki eğer katıra dedi yulaf yedirmeseydim adım atamaz dedi. Ben bu sabah yulaf yiyorum. Bakayım faydası olacak mı?
Ömer abi ne diyorsun? Bir açıklaman olacak mı?
Anam yaşmış burası.
Ne? Olacak tabii. Hazındak Yaylası. Şimdi bizim bir sloganımız var.
Nedir hocam?
Hmm.
Ya bir yemeğe bırak da bir konuş de, adam kahvaltı yapacak.
Yanlış zamanda sorduk. Peki Ata abiye döndük. Ata abi ne diyorsun?
Dur konuşacak diye.
Valla Ömer abi, evet Ömer abiye rastlamamız çok büyük bir rastlantı.
Şu anda yemek yiyoruz diyor.
Çok güzel bir rastlantı bir de.
Güzel ve büyük bir rastlantı. Yoksa kıçımız donar <laughs> gece geçirecektik.
Şimdi e, daha önceden de tanışıyoruz tabii ama ben hatırlamıyorum.
Ama şimdi dikkatinizi çekerim. Ömer abi burada değildi. Ben aldım sizi eve. Ee, Ömer abi yoktu orada. Sen biz de şey Reyhan anladı.
Şimdi Hazındak Yaylası bizim bir sloganımız var. Ee, yani Hazındak'a gelip de sonradan karşılaştığımız zaman diyoruz ki siz de dünyadaki cenneti görenlerden misiniz?
Evet.
Yani burayı dünyadaki cennet olarak addediyoruz.
Ve ben de bir meleğim diyorsun değil mi? <laughs>
Artık kararı sen ver. <laughs>
Evet, bizim Barhan'ın sloganı da saklı cennet.
Er sagt,
Her yer cennet.
Ama gerçekten cennet her iki
äh, das, das, das hier,
Yani e,
tarafta.
äh, Hazındak äh, Ebene ist ein äh, Paradies. Paradies, das ist ein äh, Stichwort also.
Ben de gireyim. Hazındak. Bugün hava daha güzel gibi ama bulutlu. Turist Ömer'in evinde kaldık. Sağ olsun.
Yo yo unutmayız abi.
dünyadaki cenneti gördünüz.
Şimdi ilerleyin diyorsun.
Paradis. Paradis.
Cenneti boz, şey yaptılar, bozdular ya.
Rehber arkadaşımız
Cennetlikten
Hadi yenge iyi günler.
Hayırlı yolculuklar.
Haydi iyi günler, güle güle, yolunuz açık olsun.
Sağ olasın.
Hadi. Selam söyle Barhan'a. Köç ettiler, köç Samistal'dan.
Buradan in, buradan. Gel.
Samistal'a şimdi ne vakitten sonra gitmemiş.
Bunlar köç ettiler Samistal'dan.
He?
Köç ettiler Samistal'dan.
Aha. Biz şey demiş, siz makı istemişsiniz.
Yok yenge, biz Ankara'dan geldik.
Ankara.
Ankara'dan he.
Davet. Hep buraya mı gitmişiz?
Nasıl?
Kapıyı nereden buldunuz da?
Katır Parhal'dan geldi yenge. Parhal, Parhal, Yusufeli.
Şimdi burası batı.
Doğu burada yani.
Tamam, tamam. Ben şimdi rotayı
Şurası cami bak. Anahtarın nerede olduğunu biliyorum.
Tek yol.
Şaşırma işi, şaşırma şeyi yok buranın.
Yani e, karıştırma durumunuz yok.
Hadi iyi yolculuklar size.
Size iyi sezonlar.
Hadi Allah ayaklarınıza kuvvet versin.
Tschüss. Evet.
Ben zannediyorum buradan aşağı.
Yok oradan aşağı pal...
Tamam çek.
Ha.
Şöyle döndün mü?
Sen önden git abi.
Sen yükle bunları internete.